Kadını korumak, erkeği korumak, kadının kadınlığını, erkeğin erkekliğini muhafaza etmek adına örtünme bir ihtiyaçtır. İhtiyaç olduğu için de Cenab-ı Allah bunu bizlere emretmiştir. Kışın ayrı, yazın ayrı bir örtünme normu yoktur. Tek bir örtünme normu vardır. Cenab-ı Allah kadınlara örtünmeyi, erkeklere örtünmeyi emretmiştir. Erkeklerin olmazsa olmaz örtünmesi gereken yerler efendim e, göbek altı ile diz kapağı arasıdır. Buranın behemhal her halükarda örtünmesi icap eder. Kadınların ise elleri, yüzleri ve ayakları hariç bedeninin tamamının örtünmesi gereklidir. Cenab-ı Allah örtünmeyi bir fıtri zorunluluk olarak bize emretmektedir. Efendim çok sıcak var, ben örtünmeye tahammül edemiyorum, dayanamıyorum diye şikayette bulunan insanlara Kur'an-ı Kerim kul naru cehenneme eşeddu harra de ki ey Habibim, cehennem ateşi, cehennem harareti daha yoğundur, daha yüksektir buyuruyor. Binaenaleyh elbette insanlar yaşadıkları coğrafi şartlara göre, mevsimlere göre farklı renkleri, farklı giysileri tercih edebilirler. Efendim yazın daha e, pamuksu şeyler giyerler, daha ferah tutan giysiler giyerler. Önemli olan bu giysilerin vücut hatlarını belli etmemesi, vücuda yapışmaması, hem e, sağlık açısından hem dini açıdan e, geniş olması gerekir. Bunun haricinde renk tercihleri toplumun, örfün, adetin belirleyeceği şeylerdir. Yine giyim kuşam tarzları örfün hakim karakterini yansıtır tarzda olmalıdır. Erkekler erkek gibi, kadınlar da kadın gibi giyinmelidirler. İnsanlar örtünmesi gereken bir yeri açmayı maharet zannetmemelidirler. Fakat şu da var ki Basri Hocam, tabii e, ben yakınlarda bir Orta Doğu ülkesine gittim. Orada şunu gördüm. Osmanlı İmparatorluğu'nun bir Türk devleti olarak beş asırda yapamadığını dört beş tane Türk dizisi yapmış. Şöyle ki Osmanlılar bulundukları yerde bir sömürgeci olmadıklarından dolayı bir dil dayatması yapmamışlardı. Herkes kendi dinini, dilini yaşamakta özgürdü. Fakat dört beş tane Türk dizisi efendim Ertuğrul gibi, Abdülhamit gibi bunlar öyle bir etki etmiş ki insanlar bir şekilde Türkçe öğrenmeye başlamışlar. Gittiğiniz her yerde Türkçe konuşan insanlar görüyorsunuz. Aynı şekilde maalesef e, Türkiye'de efendim film ve dizi sektörünü elinde bulunduran insanlar, bunlar dini hassasiyetleri olmayan, sadece parayı düşünen, sözüm ona kendilerini muhafazakar olarak da tanımlayan bu insanlar, para geldiği için insanların e, kahir ekseriyeti böyle istedi diyerek maalesef insanların, toplumun ahlakını bozacak diziler, filmler üretmekle meşguller. E inşallah bunlara alternatif olarak izzeti, iffeti, hayayı, namusu öne çıkartan, namusun, hayanın en önemli erdemlerden biri olduğunu tekrar hatırlatan efendim e, propagandaların yapılması, insanlara doğrunun, güzelin anlatılması gerekiyor. Haya hayattır, unutmamak lazım. Yani hayanın olmadığı, utanma, arlanma, namus duygusunun olmadığı bir toplumda her şey tepetaklak olur. Dolayısıyla insanları insan yapan en önemli duygu haya duygusudur. Haya duygusu da örtünmeyle başlar. Onun için bir çocuk ne zaman örtünme ihtiyacını hisseder, o zaman aklı ermeye başladı diye tanımlanır. Bu yönüyle de örtünme duygusunu çocuklarımıza küçük yaşlardan itibaren aşılamamız lazım. Onların haya ile yetişmelerini temin etmemiz lazım. Bazen toplumda e, yanlış olarak yapılan şeyler oluyor. Bunlardan bir tanesi de erkek çocuğuna sanki haya lazım değilmiş gibi, efendim ona örtünmek gerekmiyormuş gibi bir takım ileri geri laflar edilebiliyor. Erkeğin de kadının da hayalı olması gerekir. İnsan önce Rabbinden haya etmeli, sonra kendinden haya etmeli. Yani bir insanın bir özelinin olması lazım. Yani her şeyini göstermek, her şeyini ortaya dökmek hiçbir zaman ilericilik, cesaret vesaire diye nitelendirilecek şeyler değildir. Bir insan kendisini ne kadar saklarsa, ne kadar ağırdan davranırsa o kadar makbul olur. Bakın İstanbul'un bir döneminde, işte Konstantin zamanlarında İstanbul'da hayasızlık, arsızlık o kadar ileri gitmiş ki bir kitapta okumuştum. Ne kadar doğrudur değildir bilmiyorum ama dikkat çeken bir husus olduğu için aklıma gelmişken ifade etmek isterim.
Fatih'te Kız Taşı diye bir anıt vardır. Burayı yaptıran kişi artık e, fuhuşun, hayasızlığın, açıklığın o kadar ileri gitmesinden halk şikayet etmeye başlayınca gece kadınların tek başına sokağa çıkmalarına yasak getirir. Ceza olarak da idam edileceklerini ferman buyurur. Olacak ya o gece tek başına baldızı sokakta zaptiyeler tarafından yakalanır. Mecbur onu e, cezalandırmak durumunda kalır ve onun hatırasına da işte o kız taşını Fatih'e yaptırır diye yine e, belediyemizin yayınlarından birinde bir şey okumuştum. Bu doğrudur veya değildir. İlgilerinin uzmanlık alanına belki girer ama şunu ifade etmesi bakımından önemli. Açıklık saçıklık kontrolden çıktı mı artık herkesi rahatsız eder hale gelir. Dolayısıyla insanlara erdem duygusunu, ahlak duygusunu, ar duygusunu, namus duygusunu, kıskanma duygusunu. Şimdi mesela kıskanmamayı bir medeniyet olarak zannediyorlar. Efendim bir baba e, çocuğunu kıskanmıyor, hanımını kıskanmıyor, bir bey hanımını kıskanmıyor. Yahu eskiden sokakta sokağın namusu bizden sorulur diye külhan beyleri vardı. Ve kimse o sokağın kızına yan gözle bakamazdı. Gerçi sokağın kızı da bana baksınlar diye bir çabanın içerisinde olmazdı. Dolayısıyla e, erdem, ahlak, haya güzel bir şeydir. E, erdemli olmak, hayalı olmak makbul bir şeydir. Bu duyguyu yıpratmamak lazım. Onun için e, harama düşmemek, cehennemle burun buruna gelmemek lazım. Sonra yavrum yani kime gösteriyorsun? Yani ne diye teşhir ediyorsun kendini? Yani ben acıyorum bu çocuklarımıza, kadınlarımıza. Ama e, bakıyorum sebebine e, yirmi dört saat bir bombardımanın altındalar. Cesaret olarak, zenginlik olarak, medeniyet olarak böyle bir hayat tarzı dayatılıyor. Onun için e, onlara da dua etmek lazım. Kendimize de dua etmek lazım. Cenab-ı Allah hepimize hidayet eylesin.